Kanamaların çeşitleri ve ilk yardım. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde, ilk yardımın en önemli konularından biri olan kanamaları ve bu kanamalarla nasıl başa çıkacağımızı öğreneceğiz. Doğru müdahale, hayat kurtarabilir. Kanamaların genel tanımı. Kanamalar, genel olarak ikiye ayrılır. İç kanama, gözle görülmeyen kanamalardır ve belirtileri dışarıdan gözlemlenebilir. Belirtiler görüldüğünde en kısa sürede hastaneye başvurmak hayati önem taşır. Dış kanama, gözle görülebilir ve durdurulması için çeşitli yöntemler kullanılabilir. Kanayan damarın cinsine göre kanamalar. Kanamanın türü, kanın rengine ve akış şekline göre belirlenir. Atardamar kanaması, kan, parlak kırmızı renklidir ve kalp atımına eş zamanlı olarak fışkırır. Toplar damar kanaması, kan, koyu kırmızı renklidir ve devamlı bir şekilde akar. Kılcal damar kanaması, sızıntı şeklinde, yavaş ve devamlı bir akış gösterir. İç kanamalar. İç kanamalar, gözle görülmediği için dışa yansıyan belirtilerle teşhis edilir. En sık görülen belirtiler ezikler ve çürüklerdir. Mide, akciğer veya böbrek kanaması gibi durumlarda, kan dışarıya da akabilir. İç kanama bulguları, nabız zayıf ve hızlıdır. Deri soğuk ve nemli, yapışkan olabilir. Gözler donuklaşır, göz bebekleri genişler ve ışık refleksi zayıflar. Hastada susuzluk hissi ve huzursuzluk vardır. Kan basıncı düşer. Bu belirtiler varsa, yapılacak en doğru şey kişiyi bir an önce hastaneye ulaştırmak olmalıdır. Dış kanamalar ve ilk yardım uygulamaları. Dış kanamalarda, vücudun pıhtılaşma mekanizması devreye girse de, kanamayı hızlandırmak için ilk yardım yöntemlerine başvurulur. Kanamayı durdurmak için kullanılan başlıca yöntemler şunlardır: parmakla, lokal basınç, kanayan yere parmakla baskı uygulamak. Basınçlı sargı, kanayan yere tampon uygulayıp, üzerine sargı ile baskı yapmak. Damar köküne basınç, kanayan yere yakın bir üst damar bölgesine baskı uygulamak. Elevasyon, kanayan bölgeyi kalp seviyesinin üzerinde tutmak. Turnike, diğer yöntemlerle durdurulamayan kanamalarda uygulanan en son seçenektir. Turnike uygulaması. Turnike, genellikle organ kopmalarında veya derin atardamar kesiklerinde kanamayı durdurmak için uygulanan bir yöntemdir. Amaç, kanayan atardamarı kemik ve deri arasında sıkıştırarak kan akışını engellemektir. Uygulama alanları, sadece üst kol veya üst bacağa uygulanmalıdır. Ön kol ve bacağa uygulanmaz, çünkü bu bölgelerin beslenmesini bozabilir. Ancak, uzuv kopması durumlarında ön kol ve bacağa da uygulanabilir. Uygulama kuralları, genişliği en az sekiz ila on santimetre olan bir malzeme kullanılmalıdır.
İp veya tel gibi kesici malzemeler kullanılmamalıdır. Kanama duruncaya kadar sıkılmalı, durduktan sonra daha fazla sıkılmamalıdır. Uygulandığı saat, bir kağıda yazılıp yaralının üzerine asılmalıdır. Ara ara gevşetilmelidir. İlk saatte on ila yirmi dakikada bir, sonraki saatte ise beş ila on dakikada bir gevşetilerek kangren oluşumu engellenmelidir. Bu temel ilk yardım bilgileri, acil durumlarda hayat kurtarmanıza yardımcı olabilir.